TRT Avaz ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Programımızda Türk dünyasından gelerek ülkemize yerleşen ve burayı ikinci vatan olarak benimsemiş ailelerimizin evlerine konuk oluyoruz. Konuk olduğumuz ailenin duygularını, düşüncelerini, yaşamlarını sizlerle paylaşıyoruz. Hem sevinçlerine hem de beklentilerine ortak oluyoruz. Biz geldik başlıyor. İyi seyirler. Sevgili izleyenler, ziyaret edeceğimiz aile Tabuşev ailesi. Kendileri Kırgızistanlı. İsterseniz onları bekletmeyelim, evlerine konuk olalım. Sağ mı?
Саламатчылык, кандайсыңар?
<laughs> Kandarsınız.
Hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Siz geldiniz, daha iyi olduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çaylarımız da hazırlanmış. Çok güzel bir sunum görüyorum burada. Teşekkür ederiz. Bu çay bardağı değişik geldi. Biraz
Evet, bu biz piyala diyoruz biz buna.
bir ala.
Piyala.
Piyala.
Evet, biz çayları piyalada içeriz.
Kırgızistan'da piyalayla içiyorsunuz çaylarınızı.
Evet, piyalayla içiyoruz.
Çaylarınızı neden piyalayla içiyorsunuz?
Bizim gelenekte, bizim orada işte piyala daha yaygındır. Orta Asya ülkelerinde.
Evet.
Böyle gelenekten piyalayla içiyoruz.
Çayı daha mı çok sıcak tutuyor acaba? O yüzden mi piyalayla içiliyor? <laughs>
Olabilir. Piyalanın aslında biz çopo diyoruz. Toprağın daha sert şeyi. Ondan yapılıyor.
Sanırım dış ticaretle uğraşıyorsunuz ve aynı zamanda bilgisayar ve öğretim teknolojileri doktorasını yapıyorsunuz bu bölümü, değil mi?
Evet. Ben 2005-2006 senesinde buraya lisansımı oradan bitirdikten sonra yüksek lisansa geçtim. Yüksek lisansa işte bilgisayar ve öğretim teknoloji bölümüne geldim. Yüksek lisansı bitirdim. Ondan sonra şu anda doktora yapıyorum. O da inşallah bitmek üzere. Bir de ayrıyetten de dış ticaretle de uğraşıyorum. Türkiye'nin son zamanlarda üretim gücü sizin de bildiğiniz gibi ciddi bir şekilde arttı. Biz de işte dil bildiğimizden dış ticarette uğraşıyoruz.
Caynagül Hanım, siz de benimle meslektaşsınız, değil mi? <laughs> Çeviri ve tercümanlık yapıyorsunuz. Siz biraz bahseder misiniz işinizden?
Gerekli olduğu zamanlar çevirme ve seslendirme yapıyorum.
Tercümanlık yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Evet. Peki, Türkiye'ye gelme kararını nasıl aldınız? Bu sizin için zor olmadı mı?
Türkiye'ye gelme kararım benim üniversiteydi aslında, okuldu. Yurt dışında eğitimimi devam etmek istiyordum. Üniversite olarak en iyi tercih de Türkiye'yi kazandım. Bir de ayrıyetten Türkiye'de yabancılık çekmeyebileceğimi de düşündüm. Onun için yani ilk olarak eğitim yeri beni etkiledi. İkincisi de Türkiye olduğu için.
Yüksek lisansınızı Türkiye'de yapmaya karar verdiniz.
Evet.
Kırgızistan'da da Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi var değil mi?
Evet.
Buraya okumak için geldiniz, öğrenci olarak geldiniz, sonra mı evlenme kararı aldınız? Nasıl oldu?
Evet, ben geldim. Ondan sonra çok aktif bir şekilde yurtta kalıyordum. Aktif bir şekilde okulumu bitirdim. Yüksek lisans bitirdim. Doktoraya başladım. Doktoramı da ilerlettim. 2010 senesinde biz aslında Caynagül ile 2008'de tanışmıştık. 2010'da Kırgızistan'da evlendik.
Malum uzak yerden geldiniz, Kırgızistan'dan buraya gelip, Türkiye'ye gelip ikinci vatan olarak benimsediniz burayı. Buraya geldiğiniz ilk gün neler hissettiniz, neler yaşadınız burada?
Ben ilk geldiğimde Türkçeni hiç bilmiyordum. Evde yalnız yani sıkılıyordum. Hafta içi eşim hep okulda. Hafta sonunda dışarı çıkıyoruz, geziyoruz Ankara'yı. Bir de Türkçe hiç bilmediğim için benim almak istediğim şey ne kadar diyor sormayı bile utanıyorum. Çünkü ben Türkçe hiçbir şey bilmiyorum. Hep eşime böyle yapıyorum. Nurbek sorsana ne kadarmış? <laughs> O da diyor kendi sorsan ne kadar diye o sana cevap verir. Ben de utanıyorum, sen sorsana. <laughs> İşte böylece Sonra dizi seyretmeye başladık. İşte öylece Türkçe öğrendim. <laughs>
Peki dil eğitimi falan aldınız mı? Yoksa eşiniz mi öğretti Türkçeyi?
Yok, eşimle konuşa konuşa öğrendim. En çok televizyon izleyerek öğrendim diyebilirim.
Peki Türkiye'de gelenek ve göreneklerinizi sürdürebiliyor musunuz?
Evet, mesela benim Muhammed Kırgız oğlum 1 yaşındayken bizde bir adet var. Tuşo gesi toyu. O şey yok, tuşo gesi toy 1 yaşında geldi, çocuk 1 yaşındayken bu ayaklarına ipi bağlıyoruz.
Beşik toyu mu? İp bağlıyorlar. Evet, daha hızlı yürümeleri için sanırım o, evet, ip kesiliyor sonra değil mi?
Evet, yarışma olacak. Evet, ilk geldiği şey adam kesiyor ipi. İşte böylece geleneklerimizi sürdürüyoruz.
Peki Muhammed'in ayaklarına bağlandı mı o ip?
Evet, evet, bağlı.
Nasıl oldu?
O da küçüktü, biraz ağladı. <laughs> O da tuşo gesi toy, bir de İznik'te oldu bizim. Biz de biraz bazen kıskanıyoruz. Aha, Muhammed Kırgız Ankara'da doğdu. Bir de Tuşo Gesi toyu İznik'te oldu. <laughs> Bizimki hep Kırgızistan'daydık da onun için öyle.
Evet, değişik. Peki ailelerinizle nasıl görüşüyorsunuz? Nasıl iletişim kuruyorsunuz?
Ailelerimizle bir senede sadece bir defa gidip geliyoruz Kırgızistan'a. Sonra telefonlaşıyoruz. Bir de internet var. Siz sohbetinize devam edin. Ben yemekle ilgileneyim. Birazdan hazır olur.
Peki, teşekkür ederiz. Siz Türkiye'ye geldiğinizde neler hissettiniz? Duygularınız nasıldı?
İlk geldiğimde vatan hasreti, yani orayı çok özlüyorduk. Şahsen ben çok özlüyordum. Sonraları alıştım Türkiye'ye. Yurtta kaldığımız için yemeklerimizi özlüyorduk ilk günlerde, ilk aylarda. Ondan sonra işte 5-6 ayın içerisinde alıştık yemeklerine, artık buralı olduk.
Türkiye'ye ilk geldiğinizde kımızı özlüyor muydunuz?
Evet, yani özlediklerimizin bir tanesi de tartışılmaz kımızdır. Kımız bizim milli içeceğimiz. Bildiğiniz gibi at sütünden yapılıyor.
Peki tadı nasıl kımızın?
Tadı biraz ekşi.
Türkiye'deki ayrana benziyor herhalde.
Evet, ayranın biraz ekşisi gibi ona benziyor.
Hı hı. Peki siz hiç kımız yaptınız mı? Yoksa bayanlar mı yapıyor kımızı Kırgızistan'da?
Ya kımızı bayan yapabilir, bir erkek de yapabilir. İşte biz atın dişlerine B diyoruz. B'leri sağdıktan sonra İşte çanaç diyoruz. O dumanla tutulmuş bir kap, yani deri, bazıları deriden. İşte onun içine konuldan sonra dövülüyor.
Karıştırılıyor.
Karıştırılıyor, böyle biraz sert olarak dövülüyor.
Evet.
Ondan sonra evet, bazıları çok acı, yani çok ekşi olarak içmek istiyor.
2 gün mü, bir gün bekletiliyor sanırım, değil mi?
Yani o şekilde olunca biraz alkolü fazla olabilir. Bazıları işte biraz çok bekletmiyor.
Peki Kırgızistan'ın iki tane resmi dili var. Kırgızca ve Rusça. Siz evde hangi dili tercih ediyorsunuz?
Evet.
Hangi dili konuşuyorsunuz?
Biz evde Kırgızca, tercih ediyor, Kırgızca konuşuyoruz. Rusça resmi dil. Rusça'da nadiren bazı kelimeler bilinçsiz bir şekilde karışabiliyor yani, çünkü Kırgızistan'da çok aktif hala.
Muhammed'e hangi dili öğreteceksiniz? Türkçe mi, Kırgızca mı, Rusça mı? Hangi dili öğretmeyi düşünüyorsunuz?
İlk önce yani Kırgızcayı çok iyi öğrensin. Ondan sonra zaten bizden iyi bir Türkçesi olacağını ben düşünüyorum. Ondan sonra Kırgızistan'a gidince Rusçayı öğrenir oradan.
Kırgızistan'a gittiğinizde Türkiye'de özlediğiniz bir şey var mı?
Evet, biz burada <clears throat> Türkiye'de memleket hasretimizi, işte arkadaşlarımız var, evli arkadaşlarımız var. Hafta sonları bir araya geliyoruz, yemek yapıyoruz, yemek üstünde. Bir de ayrıyetten Türkiye'deyken Kırgızistan'ın sosyal hayatını özlüyorum. Çünkü ya kapımızı çalan az oluyor yani burada. İşte akrabalar, dost, eş biraz eksik. Ama Kırgızistan'dayken Türkiye'nin en çok sakinliğini, yani sakinliği derken bir işe burada ben daha iyi konsantre oluyorum. Okuluma olsun, işime olsun daha konsantre. Ama oradayken hiçbir konsantre olamıyorum. Akrabalar var, işte iyi günler, kötü günler derken sosyal hayat hiç bitmez yani orada.
Yemek hazır, sofrayı hazırlayabilirim.
Tamam, o zaman biz de acıkmıştık.
Evet.
Yemeğe buyurun.
Sevgili izleyenler, Caynagül'e sofrayı hazırlamakta yardımcı olurken sizler de Kırgızistan'la ilgili hazırladığımız VTR'yi izleyebilirsiniz. Kırgızistan, Asya'da bulunan tamamı kara ile çevrili ve dağlık bir ülkedir. Sınırlarında Çin, Kazakistan, Tacikistan ve Özbekistan bulunur. Başkenti Bişkek'tir.
Kırgızistan'ın nüfusu 5.146.281'dir. Nüfusun %14.5'i başkentte yaşar. Nüfusun %52.4'ü Kırgız, %21'i Rus, %12.9'u Özbek, %2.5'i Ukraynalılar oluşturur. Kırgızistan yüksek bir eğitim düzeyine sahiptir. Ülkede 60'ın üzerinde üniversite olup ilk üniversite 1932'de kurulmuştur. Okuma yazma oranı %99.8'dir. Mütevazı bir sofra hazırlar mısınız dedik. Çok muazzam güzel bir sofra hazırlamışsınız. Teşekkür ediyoruz. Önümde bir çorba duruyor. Bunun ismi nedir? Bu çorbanın adı nedir?
Bu çorbanın adı Gülçatay. Bu Kırgız yemeklerinin biri. Bunun içinde bir de hamur da açıyoruz.
Evet.
Yani hamur var içinde.
Patates var.
Patates, sebzeler var hepsi.
Havuç var.
Evet, bir de bu et.
Et de var.
Ama bu et kurutulmuş et. Önce bu eti tuzluyoruz. Yani sonra onu rüzgara koyuyoruz, kurutuluyor.
Hı hı.
Evet, kurutuyoruz.
Kurutuyorsunuz eti.
İşte böylece gülçatay hazırlıyoruz.
<laughs> Hazırlamış oluyorsunuz. Bakalım. Güzel gözüküyor. <clears throat> Bu hamuru elinizle açıyorsunuz herhalde.
Evet.
Kendiniz hazırlıyorsunuz.
Evet.
Güzel bir tadı var. Beğendim. Elinize sağlık. Çok hafif olmuş yemek.
Afiyet olsun.
Peki merak ettiğim şey şu. Yuvarlamışsınız. Bu nedir? Tadı nasıl?
Bunun ismi bizde kurut diyoruz biz buna. Kurut.
Hı hı. Şu şekilde.
Bu Türkiye'de süzme dediğimiz yani yoğurtun daha yani süzmeden işte yuvarlak yapıyoruz. Ondan sonra kurutuyoruz.
Bunu nasıl yapıyorsunuz? İçinde neler var? Nasıl kurutuyorsunuz?
Kurutu önce yoğurtu süzüyoruz. Ondan sonra süzme oluyor. Biz de süzme diyoruz ona.
Evet. Süzme yoğurt. Evet.
Süzmeden şey böyle biraz tuzluyoruz. Ondan sonra böyle yuvarlıyoruz.
Yuvarlıyorsunuz.
Ondan sonra yani kimi gölgede kurutuyor, kimi güneşte. Güneşte olunca çok sert oluyor bu.
Evet, evet.
Ondan sonra bu işte değişik 10 günde işte bir haftada kurur. Ondan sonra topluyoruz. İşte bu şekilde saklıyoruz yani.
Peki Caynagül Hanım, bu nedir? Bizim hamur kızartmamıza benziyor aslında. Bizlerin yaptığı. Öyle bir şey herhalde. Tadına bakalım.
Bunun adı da borsok.
Bu hamuru maya ile maya içine bir de tuz, şeker biraz, bir iki tane yumurta, yumurta var içinde hamurun.
Maya, tuz, şeker.
Hamur
Mayalandıktan sonra kızartılıyor herhalde.
mayalıktan sonra evet biraz açıyoruz. Sonra böylece yani kesiyoruz.
Kızartmış oluyorsunuz.
Evet.
Evet, şeker tadı da var biraz. Ama güzel, çok lezzetli olmuş bence. Beğendim. Bizim hamur kızartmamıza benziyor aslında bu. Sadece sanırım ismi farklı.
Evet, borsok diyoruz. Hep bayramlarda en çok şeylerde yani kurban bayramlar var da orada kurban bayramı günleri de çok yapıyoruz bunlardan.
Borsok. Hı hı. Peki, sizin önünüzde duran nedir? Bu.
Bu Kırgızca'da koyutulgan süt diyoruz. Bu süte şekeri katıyoruz.
Evet.
Sonra onu 1 saat 2 saate kadar kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra böylece bir hale geliyor.
Hmm.
İşte bunu da koyutulan süt diyoruz yani.
Koyutulan süt diyorsunuz.
Evet. Reçel gibi bir şey yani.
Hı hı. Ha, reçel gibi bir şey. Yani içinde süt, şeker karıştırılıyor.
<laughs> Sadece evet.
Bir saat süreyle karıştırılıyor.
Evet.
Kaynar şeyde, ateşte.
Hı hı.
Daha sonra da kıvamı bu şekilde olduktan sonra hazır olmuş oluyor, değil mi?
Evet, hazır oluyor.
Çayların yanında mı oluyor bu genellikle yoksa yemeğin yanında da mı?
Reçel gibi yani yemek, evet reçel gibi yani.
Reçel gibi. Reçel gibi tatlı diyorsunuz. Peki onun da tadına bakalım nasıl acaba? Şu şekilde alıyorum. Kıvamı da gerçekten güzel olmuş. Dökmeden. Hmm. Bizler de bu yaptığınız şey vanilya.
Ha, vanilya.
Vanilyaya benziyor. Biraz puding gibi.
Evet.
Tadı çok hoş.
Kurutulmuş et var.
Hı hı.
Bu eti biz
Kurutulmuş et nasıl oluyor?
kurutulmuş eti biz önceden tuzluyoruz. Sonra onu rüzgar var tarafa koyup kurutuyoruz. Kuruttan sonra da böyle yemeklere katıp da yemek <laughs> yapıyoruz.
Hı hı. Yani rüzgarda kuruttuktan sonra eti kaç saat kurutuyorsunuz eti? Neden kurutuyorsunuz?
İki gün yeterli olacak.
Eti neden kurutuyorsunuz?
Evet, eskiden Gülazık diye ismi vardı bunun. Neden Gülazık? Çünkü eskiden bizim işte atalarımız bir yere yola çıkarken uzun yollara çıkardı. İşte ette bildiğiniz gibi bunun saklanması biraz zor.
Evet.
Onun için işte bu şekilde saklanıyor. Bir de eskiden yani buzdolaplar, bu teknolojileri daha gelişmediği zaman Kış girmeden ya da işte örnek vereyim bir inek, büyükbaş hayvanı kestikten sonra tüm eti bu şekilde hazırlanıp kurutuluyor. Bir de hazır hale geliyor yani her zaman böyle yemek yapma daha kolay, böyle alıyorsun buzdolaptan böyle parçamış gibi. Onun için böyle saklama amaçlı bir metot yani onun için kurutuyoruz. Biz de bu etler aslında Kırgızistan'dan geldiği için böyle taşıması da kolay oluyor yani.
Evet. Bizleri konuk olarak ağırladığınız için ve güzel sofralar hazırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bu arada küçük bir hatırlatma. Ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya adreslerinden de ulaşabilirsiniz bizlere. Duygularınızı, düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda kaçırdığınız bir bölümü bu adreslerden de takip edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.